Merhaba sevgili dostlarım. Sevgili tavuk sever dostlarım, kanatlı sever dostlarım. Güvercin sever, muhabbet kuşu sever, kanarya sever dostlarım. Evet, tüm kanatlılarla ilgili hastalıklar için bana başvuruyorsunuz ve sizlerle iletişime geçiyorum. Bundan çok büyük keyif alıyorum. Öncelikle bunu size söylemek istiyorum. En son Kayseri'den bir danışanım beni aradı. Onunla görüştüm. Daha önceki haftalarda Türkiye'nin değişik farklı yerlerinde kişilerle irtibatta oluyorum. Emekli olup da bir şekilde danışmanlık yapıp sizlerle iletişime geçmek için aldığım karardan son derece mutluyum. İyi ki de böyle bir karar vermişim, kabuğuma çekilmemişim. Çünkü kanatlılarla ilgili sizlerin çevrenizdeki veteriner hekim meslektaşlarımdan yeterince destek alamadığınızı gözlemliyorum. Bu arkadaşlarımızın çoğu kedi, köpek, pet hayvan diyoruz ve büyükbaş hayvancılıkla ilgilendikleri için sizleri bir miktar mağdur ediyorlar. Onlara da kızamıyorum elbette. Çünkü bu iş hakikaten branşlaşarak yapılan bir iş. Bu anlamda sizlerle görüşmek, iletişim içinde olmak benim için mutluluk verici. Bu dostluğumuz aynen devam edecek. Hep birlikte devam edeceğiz. Son haftalarda, aylarda diyebilirim. Son 2 aydır en büyük problemimiz bölgede ve Türkiye'nin genelinde olduğunu düşünüyorum ben. Duyduğum arkadaşlarla, istişare ettiğim arkadaşlarla da bazı vakalar bize bizzat gelmese bile videolar gönderiyorlar. İşte fotoğraflar geliyor. Bir şekilde buradan da tanı koyma şansı elde ediyorum. Çiçek vakası çok bu sene. Pox diyoruz buna. Tavuk çiçeği. Tavuk çiçeği hastalığı bir virüs hastalığıdır sevgili dostlarım. Virüs hastalığı olduğu için de bu hastalığın tedavisi yok doğal olarak. Viral hastalıklarda tedavi olmuyor biliyorsunuz. Ne yapıyoruz? Koruyucu olarak aşı uygulaması yapmamız gerekiyor. Çok şükür ki çiçek hastalığının aşısı da var. Çiçek hastalığı, yani tavuk çiçek hastalığının aşısı iki flakondan, iki cam şişeden oluşmakta. Birisi sıvı, diğeri de toz. Toz olan içerisinde aşının kendisi bulunmakta. Liyofilize canlı aşıdır bu. Ve çok hassas bir aşıdır. Çok kısa sürede tüketilmesi ve hayvanlara uygulanması gerekmektedir. Canlılığını kaybetmemesi için.
Elle sıcak, vücut sıcaklığıyla temas ettiğiniz anda kısa bir sürede canlılığını kaybeder. O yüzden lütfen çok özenli olun. Yaptığınız işe, çabaya, harcadığınız paraya değsin. Ve çiçek aşısının etrafına bir izolasyon malzemesi kullanıp da elinizle sıcak tutmazsanız eğer onu korumuş olursunuz canlılığını. Sıvı olanı bu şekilde canlı olan aşının içine önce sıvı olanı şeyle çekiyoruz, enjektörle çekiyoruz, tozun içine aktarıyoruz. Çok iyi çalkalıyoruz toz olanı. Sonrasında dediğim gibi etrafını izole edecek bir malzemeyle sardıktan sonra elimizde tutuyoruz. Şöyle bir çatalımız var. Bu çatal şu iğnelerde iki tane şeyimiz var, iğne var. Bu iğnelerin üzerinde oluklar var. Bu oluklara sulandırdığınız aşının içine soktuğunuzda kapağını açıyoruz flakonun. Sokup çıkarttığınızda bu oluklara aşılı sıvı doluyor. Biz gözle çok iyi algılayamıyoruz ama birer damla o oluklarda aşı olmuş oluyor. Bir kişi tavuğu tutup kanadını açıyor. Kanadının tam kökünde, bitiminde böyle bir açı olduğunu düşünün şeyi, bir A harfi gibi. O açının olduğu yerde şöyle yapayım elimle. Şu kısım köşe. Tam kanadın köşe kısmına çatalı çıkarttıktan sonra şu şekilde bir kere batırıp çıkarıyoruz. Tek bir kanada bu işlemi uyguluyoruz. Bu aşılamanın uygulama şekli temel olarak bu. Bunu kontrol etmek için 7 gün geçiyor aradan. 7. gün aynı yere baktığınızda orada kabuklu bir yara olacak. Kabuklu yarayı görürseniz eğer aşı tutmuş olur. Hepimizin kollarında ilkokul çağlarında yaptırdığımız çiçek aşılarının izleri vardır bilirsiniz. Tavuklardaki de kanatta yapıldığı için kanatta oluyor yara. Ancak bu kabuklu yara çok kısa zamanda kabuk oradan atılıp döküldüğü için eğer zamanında bakmazsanız görme şansı elde edemiyorsunuz. O yüzden 7. günde, 6. günde, bilemediniz 8. günde, yani o 2-3 gün içerisinde bakmanız gerekiyor. Eğer gecikirseniz kabuğu göremezsiniz ve aşı tutmadı diye de farklı bir yanılgıya da düşebilirsiniz. Çiçek aşısının etki süresi takriben bir yıldır. Kanatlarınızı uzun süre, özel ırklardaki kanatlarınızı uzun süre eğer yaşatıyor ve birlikte devam ediyorsanız onlarla birlikte hayatınıza, o zaman kanatlarınıza çiçek aşısını yılda bir defa uygulamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ikinci senedeki çiçek aşısının etkinliği azalmış oluyor.
Bir de güvercinlerde biliyorsunuz ve kanaryalarda çiçek hastalığı özellikle çok önemli. Bu hayvanlarımızdaki çiçek aşısıyla ilgili Türkiye'de maalesef henüz ne aşı üretildi ve ne de ithalatı yapılabildi. Newcastle hastalığının güvercinlerde aşısını ithal ettik. Sadece güvercinlere özel Newcastle hastalığı aşısı da geldi. Ancak çiçek aşısını, güvercin çiçek aşısını, kanarya çiçek aşısını maalesef ne üretimine ne de bunların ithalatına Tarım Bakanlığı bir adım atarak sıcak bakmadı. Bu çok üzücü bir konu. Çünkü kanatlı hastalıklarında olabildiğince güvercinlerle özellikle tavuklar arasında çok benzerlikler var hastalık virüsleri arasında. Ve bunlar birbirlerine bulaşma özelliğinde ya da taşıyıcı olma özelliğinde biliyorsunuz. Güvercinlerin de tavuk çiçek hastalığından etkilendiğini biliyoruz. Benzerlik de olduğu için şu anda elimizdeki tavuk çiçeği aşısını güvercinlerimize de benzerlik olduğu için yapabilirsiniz. Bunu tavsiye ediyorum. Güvercinden çiçeğe, tavuğa, tavuktan da güvercine, çünkü bir şekilde risk taşımakta, benzerlik arz ettiği için. Ama birebir aynı virüsler değil. Bunu da özellikle söylemek istiyorum. Çiçek hastalığı çok bulaşıcı bir hastalıktır. Hayvanların değişik formlarını görebiliriz bunu. Hayvanların yüzünde, yani tüyün olmadığı bölgelerde, deri bölgesinde, derinin olduğu yerlerde, ibikte, sakalda, yine hayvanın tüylerin arasındaki deri bölgelerinde önce sulu, böyle bir nasıl söyleyeyim, vezikül diyoruz tıpta biz buna. Sulu böyle sivilcenin başlangıç aşaması gibi düşünün. Sulu olarak başlar küçük küçük kabarcıklar halinde. Daha sonra bunlar yaraya dönüşür ve kabuklu yaraya dönüşürler. Püstül olurlar. Vezikül, püstül ve kabuklu yara aşamaları vardır kademe kademe ve bu haftalar hatta aylarca sürer. Bu bazen hayvanın yüzünün etrafında, gözlerinin etrafında o kadar çok olabilir ki yoğun böyle bir karnabahar görüntüsü halini bile alabilir zaman zaman. Gözleri kapanıp hayvan yeme suya ulaşamayabilir görmediği için. Böyle olunca da zaten bir yandan hastalığın etkisiyle bir miktar iştahsızlık da olacaktır beraberinde. Bu hayvanların ölümü de söz konusu olabilir. Ancak bu deri formunda, yara formunda, çiçek hastalığında ölüm çok da fazla görmüyoruz aslında. Hayvanlar bu kabuklu yaralarla baş edebiliyorlar. Eğer çok sıkıntılı olan bölgelerde, işte göz gibi bölgelerde değilse bu yaralar. Biz bunlara, yaralara Gliserin iyode hazırlatarak eczanelerde ya da bunların hazır preparatları da var. Gliserin iyodelerle yaralara sadece böyle kulak çubuk, pamuklu böyle kulak çubukları vardır. Onlarla böyle o bölgelere olacak şekilde, ama dikkat edin, göze sakın getirmeyin onu. Sadece yaralara sürecek şekilde uygulama yapabiliriz ve faydasını da görürüz. Ama şunu bilin ki haftalar hatta aylarca bu tedavi zaman alıyor. Ve bu her kabuklu yara düştüğü anda kabuğun altındaki virüsler de bölgeye yayılıyor ve virüsü almamış olan diğer tavuklara ve diğer kanatlılara da bulaşabiliyor. Böyle olunca da temas eğer uzuyorsa, birbirlerine temasları uzuyorsa hayvanların, işte yeni hayvan alıyorsanız kümese örneğin dışarıdan sonradan sonraya filan, sırayla sırayla hastalanıyorlar ve o kümesinizde çiçek hastalığı aylarca var olmuş, devam etmiş oluyor. Eğer çok başında görebiliyorsanız tabloyu, bir hasta hayvanda tespit edip hemen teşhis koyma şansınız varsa bunu ayırıp diğer hayvanlara hemen acilen aşı yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çiçek aşısı hakikaten 3-5 gün içinde çalışan bir aşı, canlı aşı olduğu için ve güzel de sonuç veriyor. Benim tavsiyem, çevrenizde eğer böyle bir hastalık duyumu aldıysanız ve hayvanlarınızda sıkıntı varsa bir an evvel aşılamanız. Deri formu, yara formunda çok büyük ölümle ilgili risk almıyor, risk yok. Ancak çiçeğin bir de öyle bir formu var ki şekli, difteri diyoruz biz ona. Çok duymuşuzdur önceden de. İnsanlardaki hastalıklardan da biliriz. Çiçek virüsü solunum yollarının girişinde, bu larynx dediğimiz soluk borusunun başlangıç kısmında, ağız içinde, hatta hep karıştırırlar. Aa, bu hayvanda çiçek var derler. Ağız mantarı olur ya, pamukçuk şeklinde. Onu da çiçekle karıştırırlar. Çiçek virüsünün yaptığından daha farklıdır oysa ki mantarın yaptığı. Fakat halk arasında buna da çiçek derler. Bunun da burada ayrımını özellikle söylemek istiyorum. Çiçek hastalığı tamamen virüs tarafından meydana gelen bir hastalıktır. Mantarlar ise çok daha farklı bir bölümü oluştururlar tıpta. Dediğim gibi ağız bölgesinde ve soluk borusunun başlangıcında başlayıp daha sonra soluk borusu, treha diyoruz buna. Treha boyunca bir lor gibi düşünebilirsiniz. Beyaz iltihap parçaları halinde o bölgede oluşurlar. Ve bu iltihap bazen soluk borusunun başlangıcını tıkadığı için hayvanlar rahat nefes alamazlar ve asfiksi diyoruz buna biz, nefes alamayıp havasızlıktan ölebilirler. Çiçek hastalığının en tehlikeli formu budur. Difteri formudur yani. Benim size tavsiyem, bu bazen hem deri formu yani yaralarla beraber bir de difteri formu bir arada da seyredebilir. Bazen sadece deri formu ya da sadece difteri formu olabilir.
Size tavsiyem, hayvanların ağızlarında bazen yem yiyemedikleri zaman, sıkıntılar olduğu zaman, rahat nefes alamadıkları zaman ara ara ağızlarını kontrol etmeniz. Ola ki bir hayvanınız öldü, mutlaka ağzını açıp soluk borusuna bakmanızı tavsiye ediyorum. Makasla keserek soluk borusunu açıp bakın. Eğer soluk borusunun başlangıç kısmında larynx diyoruz bir bölgeye, larynx bölgesinde beyaz lor parçası gibi iltihaplar görürseniz bu çiçek hastalığı olabilir. Başka benzer hastalıklar da var, İLT gibi filan ama özellikle çiçekte bunu çok görüyoruz. Olabilir. Bu anlamda da sizlere kesinlikle bir an evvel aşılama yapmanızı tavsiye ediyorum. Çiçek hastalığı korkulacak bir hastalık değil, aşısıyla önlenebilen bir hastalıktır sevgili dostlarım. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle sevgiler.